Bugün Arda'nın programına konuğuz arkadaşlar. Arda bugün sizlere ne anlatıyormuş? Kreatin.
Kreatin.
Kreatinle ilgili çok hızlı bir şey söyleyip gidiyorum.
Sami hocam. Sami hocam şöyle sorular var.
Şimdi söyle.
Kreatinin, kreatinsiz kas olmaz falan diyenler var. Bu konulara bir açıklık getirin.
Şimdi öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sadece ben bu kreatinle ilgili çok kısa bir tüyo verip gidiyorum. Arkadaşlar yapılan son araştırmalarda kreatinin bu yüklemesini duymuşsunuzdur. Eskiden böyle günde beş, beşer gramdan yirmi gramlık yüklemeler falan yapardık. Artık bu aynen bunu geçin arkadaşlar.
otuz beş falan diyorlar ya.
Kreatinin günde üç gram kullanarak yirmi sekiz gün e, üç, günde üç gramdan kullandığınız zaman aynı sonucu elde edebileceğiniz kanıtlanmıştır.
Adam olun, dinleyin hocayı. Herkese iyi antrenman.
Dinleyin, ben derse devam ediyorum Arda'cığım, öpüyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, Sami hocamızın e, videoya olan baskınını şu an geçiyoruz. E, konumuz aslında kreatin değil. Konumuz şu. Damarlı bir vücuda, damarlı kollara örnek veriyorum nasıl sahip olabiliriz, neler yapmalıyız? Ben bunları anlatacağım. Aslında e, bu kreatin ama ben aslında arginini anlatacaktım. Şu an elimde e, şey yok. Arginin kutusu yok. Yani elimde bir kutu bulunması lazım. Kusura bakmayın. Hani, hani bulunsun diye. Hani bunu arginin gibi düşünün öncelikle. E, şimdi arkadaşlar ilk olarak sizin damarlarınızı, aslında damar olayı bir genetiksel bir olaydır. Herkese göre değişen bir durumdur ama siz damarlarınızı daha meydana çıkarabilmek için ilk olarak diyet yapmalısınız. Derinizi inceltmelisiniz, yağ oranınızı düşürmelisiniz. Şu an ben bunları söylerken bu detaylı bir konu. Çoğunuzun böyle düşündüğünü de biliyorum. Yukarı bir kart atacağım şu an. At, ilk bu videoyu bir sonuna kadar izledikten sonra, bu videodan sonra şu an yukarı atacağım kartı, e, yani diyet, diyet videosu atacağım kart. Onu izleyerek e, aklınızdaki her şeyi oturtursunuz. Şu an şimdi bir anda ona geçersiniz. Bu videodaki bilgiler falan hepsi karışır. Bir videoyu bitirin, ardından ona geçersiniz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ilk ne dedik? Yağ oranını düşüreceksin, derini incelteceksin. Bu damarların daha belirginleştirmende işe yarayacaktır. İki, ne dedik? Bunu arginin düşünün. Arkadaşlar, e, arginin supplementi damar genişletme potansiyeli olan bir supplementtir. E, bundan destek alabilirsiniz zaman zaman. Sizin hem damarlarınızı daha genişletmeye, daha iyi göstermeye yardımcı olur. Hem de antrenmanda aldığınız pump'ı daha iyi etkileyebilir, daha iyi arttırabilir. Tabii ki de bu yüksek oranda beslenmeyle de ilgili bir durum ama dediğim gibi arginin bu konuda yardımcı olacaktır. Ee, kullanımını nasıl yapacağız derseniz de, eğer hayatınızda hiç arginin kullanmadıysanız ilk olarak bir buçuk gram, iki gram gibi e, İşte hap olan versiyonları var, supplement. O şekilde başlarsınız. Sonra duruma göre günde beş gram, on grama çıkarsınız. Mesela antrenmandan önce bir biraz kullanırsınız. Ee, veya ilk biraz sabah kullanırsınız veya antrenmandan önce sonra biraz kullanırsınız. Yani günde üç gram, üç gram, dört gram, dört gram aralıklı kullanırsınız. Arginin kullanımı genelde böyle olur. Ee, ileri seviye olanlar genelde on gramın üzerinde de kullanırlar ama hiçbir zaman arginini bir, bir öğünde on gramdan fazla tüketmeyin. Çünkü on gramdan fazla tüketilen arginin miktarı sizde mide bulantısı yapabilir. Ee, ben şahsen bir dönem denedim ve bende yaptı. Aklınızda bulunsun. Ee, şimdi ikinci ne dedik? Damar için arginin de önemli bir supplementtir. Arkadaşlar size şimdi önereceğim diğer bir şey, antrenmanlarınızı, antrenmanlarınızda pump setleri yapılabilir. Yani pump seti nedir? üç dört setlik gitgide ağırlaştırılan bir çalışmadan sonra ardından kiloyu olabildikçe azaltıp hafif bir kilo ile maksimum tekrarı hedefleriz. Bunun amacı hem daha iyi kalori yaktırmaktır hem de çalıştığınız bölgeye, bölgede doluluğu daha iyi almaktır. Nabzınızı yükseltir. Ee, her kas grubu için yaptığınız hareketlerin ikisinde veya üçünde yapabilirsiniz. Bazen hepsinde de yapılabilir. Ee, bazen birinde de yapılabilir. Örnek veriyorum. Mesela bu nasıl yapılır? Diyelim ben otuz kiloyla, şu an örnek veriyorum, cable hammer curl yapıyorum. otuz kilo benim dördüncü setim olsun. Diyelim ben bir şekilde zorlanarak her şeyimi verdim ve altı yedi tekrar yaptım. Yaptıktan sonra pump setime geldiğimde otuzlu ya, bunu yüzde elli azaltın. Yani on beşe düşür veya istersen ona düşür. Bir miktar azalt ve artık dayanabildiğin kadar, çıktığı kadar maksimum tekrar uygula. Bu pump setidir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ben bugün size e, belirli konuları anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi ilk olarak damar olayı aslında genetiksel bir olaydır çoğunlukla ama siz kendi genetiğinizin olabildikçe en iyi hale uyguladıkça zamanla geleceksiniz. İlk ne dedik? Diyet, deriyi incelt, yağ oranı düşür. İki, destek alacaksan arginin supplementini tüketebilirsin. E, diyetle ilgili başa da kart atacağım. Rahatça diyet videoma ulaşabilirsiniz. E, bunun dışında diğer ne dedim? Antrenmanlarınızda pump setleri de bazen uygulayabilirsiniz. Bu drop setler de olabiliyor ara ara. Şimdi bunun dışında şöyle sorular var. İşte hocam bazı adamlar görüyoruz. Adamın damarları derisinin dışında efsane damarlar, böyle harita gibi falan filan, yıldırım gibi. Arkadaşlar o gördüğünüz aşırı şeylerde bu insanlar natural olarak o hale gelmiyorlar. Yani doping, steroid kullanımı yapıyorlar. Ee, bunu önce bilmeniz lazım. Yani eğer kendinizi e, İlaç kullananlarla kıyaslarsanız o zaman moraliniz bozulur, umudunuz düşer. O yüzden daha realistik kıyaslamalar yapmalısınız. Natürel formlara bakmalısınız. Ee, siz dediğim gibi natürel şekilde de zamanla spor geçmişiniz arttıkça, bir şeyler yaptıkça gitgide daha iyi görüneceksiniz. Buna emin olun, dikkatli olun. Herkese iyi antrenmanlar.